Ayrıca deli kimmiş? Göreceğiz. Elhamdülillah. Umarım hayatının, öğrendiklerinin değerini bilirsin. Yoksa gerçekten istikametini koruyamazsın. Nurdan mahrum kalırsın. Bu da yasaya sımsıkı sarılmak ve en hayattaki en ciddiye aldığın bir konu, kaçırmak istemediğin bir sınav, bir iş, bir, bir görüşme, hayatındaki hiçbir şey Rabbin, Rabbinin e, sana öğrettiği yasayı takip etmekten daha değerli değildir aslında. O zaman sen ona verdiğin önem kadar önemsenirsin. Başka türlü hiç kimsenin bir önemi olmaz. Hamdolsun. O her şeyi işten her şeyi kuşatan, ee, soruların cevabını açan, doğruları kalbini bilen ve onlara e, sebepler üzerinden yaklaştırandır. Yalancılar zaten ancak kendi aleyhine çalışır. Ne mutlu öğüt alanlara, doğruyu sevenlere, kendini düzeltenlere, yasaya sarılanlara. Gerçekten değerleri artan ancak onlardır. Hamdolsun. Yolumuzu aydınlatmak için Mesih'i gönderen aziz Allah'a. Elhamdülillah.